Arkadaşlar herkese öncelikle merhabalar. Çakır Hoca Miatek'te uyardı. Ben de sizlere Q N B hakkında uyaracağım. Bakın sevgili kardeşlerim, sevgili abilerim, ablalarım. Bu hisse senedinde şu an itibariyle tehlike çanları gerçek anlamda çalıyor. Ya hocam nasıl çalıyor? Kağıt her Allah'ın günü gidiyor diyen arkadaşları duyar gibiyim. Kağıt şu an itibariyle yüzde altı yüz prim yapmış durumda. Görüyorsunuz bakın şu şekilde yüzde altı yüzün üzerinde prim yaptı. Yaklaşık yüzde altı yüz kırk oranında prim yapmış bir kağıttan bahsediyoruz. Bu hisse senedi artık herkesin dilinde. Herkes Q N B Finance'ı konuşuyor. Arkadaş ben aldım işte şu kadar ka-, para kazandım. Mesela adam ne yapıyor biliyor musun? Bak şimdi örnek şuradan sizlere göstereceğim. Şimdi bu vatandaş geliyor sevgili kardeşlerim, şuradan alıyor mesela. Diyor ki arkadaşım ben bir tane kağıt aldım diyor, çıktı şuraya diyor. Vatandaşın bir tanesi de buradan alıyor. Daha sonra diyor ki arkadaş bak bugün de çıktı, keşke kredi çekseydim, keşke evimi satsaydım, arabamı satsaydım diyor. Şuradan alıyor. Daha sonra varını yoğunu ne yap-, ne yaptıysa, nereden buluyorsa buluyor, borç buluyor, harç buluyor, ne de olsa ben buradan çıkartırım. İşte Ali'den yüz bin lira borç alırım, onu da bir hafta içerisinde çıkartırım, her türlü kârda olurum diyor. Şuradan mala bir takılıyor. Ne yapacak biliyor musunuz Q N B Finans? Ben size söyleyeyim. Buradan itibaren şöyle güzel taban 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 yapacak arkadaşlar. Sonra ne olacak biliyor musunuz? Şuradan alanda zararda, buradan alanda zararda, buradan alanda zararda, buradan alanda zararda, buradan alanda zararda olacak. Niye? Çünkü buradan alan adam gelip de bu kağıdını kademeli bir şekilde satması gerekirken kademeli bir şekilde hala almaya devam etmiş. Ne demek istiyorum? Örnek sizlere şöyle söyleyelim. Bu hisse senedine örnek verecek olursak şuradan aldı. Farz edelim ki iki yüz liralı bölgelerden şuradan aldı arkadaşlar. Aldı. Bir gün sonra kağıt tekrar çıktı. Örnek üç yüz elli T L çıktı. Yine aldı. Farz diyorum ki aynı oranda aldığını farz edelim. üç yüz yirmi beş lira maliyet yaptı. Daha sonra şuraya çıktı. Buradan da aldı. Vatandaşın maliyeti oldu üç yüz elli dört yüz civarı. İşte tekrardan çıktı. Şuradan aldı. Vatandaşın maliyeti örnek beş yüz lira oldu. Evet, hisse düşmeye başladı. Evet, maliyete yaklaştı. Bir sonraki gün maliyet, bir sonraki gün artık eksi, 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 eksi derken ne oldu bu vatandaş? yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında para kaybetmiş oldu. Peki ne oldu şimdi? Ali'ye borcu var, Ayşe'ye borcu var, Fatma'ya borcu var, bankaya borcu var. Elinde avucunda ne varsa hepsini sattı ve Q N B Finans'a bağladı. Bu vatandaş kendisini rahatlatabilmek için ne diyecek biliyor musunuz? Evet arkadaş ben bu hisse senedinde şuralarda uzun vadeciyim diyecek. Bayağı bir uzun vadeci olmuş olacak. Bilginiz olsun. Sizlerden ricam dikkatli olun, dikkatli olun, dikkatli olun. Özellikle son süreçte, e, YouTube'da video çekenler, e, TikTok'ta video çeken arkadaşlar da şunu görüyorum. Hisse pazarlaması var. İnsanlar hisse pazarlıyor. Çılgınlar gibi hisse pazarlıyor. Uçmuş kaçmış hisse senetlerini paylaşıyorlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Evet arkadaş ben size mal çaktıracağım demek oluyor.
Tamam mı? Onun için sizlerden ricam sevgili kardeşlerim, bunlara gelmeyin. Bunlara gelmeyin. İnanılmaz derecede, inanılmaz derecede hisse senedi pazarlıyorlar. Yapmayın, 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 yapmayın. Çünkü burada sizin o çoluğunuzun, çocuğunuzun rızkını yiyecekler. Bu adiler, bu adiler, bu şerefsizler, bu yavşaklar sizin üç kuruşunuzu yiyecek. Çünkü şu an borsadaki büyükler, borsadaki palalar, artık adını ne koyarsanız godamanlar, ben bunların adını kısaca yavşaklar koyuyorum. Bu yavşaklar sizin o üç kuruşunuzu yemek için geldi. Bakın yemek için geldi. Lütfen dikkat edin. Lütfen dikkat edin. Aç gözlü olmayın. Lütfen almış olduğunuz malı kademeli bir şekilde satın. Örnek Q N B Finans'ı aldın mı? Bak ben olsam ne yaparım kısmına geleyim. Ben bu hisse senedini aldım mı abi? Şuradan mı aldım? iki yüz liradan mı aldım? iki yüz elliye çıkar bin lot mu aldım örnek? Ne yaparım? on lot, yirmi lot, otuz lot artık neyse. on lot, yirmi lot, otuz lot neyse. Sata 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 giderim. Şu bölgeye geldi mi? Örnek bu bölgeye geldi mi? yedi yüz lirayla işte sekiz yüz lira civarlarına geldim veya bin lira civarına mı geldi? Bu bölgede ne kadarlık lotum kaldı? Örnek yüz lotum mu kaldı? yüz lotunda ellisini satarım. Derim ki arkadaş benim burada sıfır maliyetimle örnek elli lotluk sıfır maliyetim var. Tamam elli lotum batsa da önemli değil derim. Çoluğa çocuğa bunu bırakırım. Sıfır maliyetli. Tamam devam edilir mi? Edilir. Niye? İsterse yüz bin liraya düşsün, yüz liraya düşsün, isterse on liraya düşsün. Sen zaten ana paranı çekmişsin. Hatta ve hatta fazlasıyla karını da almışsın. Orada sıfır maliyet bırakmışsın. Ben olsam bunu yaparım. Ama vatandaşlar bunu yapmıyor. Çıktıkça alıyor, çıktıkça alıyor, çıktıkça alıyor. Miatek'te olduğu gibi. Bakın Miatek'te yedi yüz liradan, yedi yüz elli liradan bu hisse senedini alan arkadaşlar var. Yapmayın kurban olayım. Yapmayın. Gerçek anlamda ben sizin için üzülüyorum. Bakın sizin için üzülüyorum. Yapmayın kurban olayım. Çünkü üzülen kişi siz olacaksınız. Ailenizde siz sorun yaşayacaksınız. Eşinizle siz kavga edeceksiniz. Çocuğunuzun cebine siz beş kuruş para koyamayacaksınız. Lütfen yapmayın. Rica ediyorum. Elinizi ayağınızı öpeyim. Bunu lütfen yapmayın. Hepinize Allah'a emanet diyorum. Herkes lütfen bu tarz hisse senetlerinde ise kademeli bir şekilde karını alsın. Sadece sıfır maliyet koysun ki, bakın sıfır maliyet koysun ki kafası rahat olsun. Belki bir, bir sonraki günde yüzde on daha çıkacaktır veya da yüzde elli daha gidecektir. Bilemezsin. Bak bilemezsin. Çünkü o sana pazarlayan kişinin kaç liradan satacağını veya da kaç liradan sana marketleyeceğini veya da çevredeki insanlara kaç liradan marketleyeceğini bilemezsin. Sen şunu düşünürsün, ah arkadaş satmasaydım yüzde yirmi daha kârdaydım diyebilirsin, bunu düşünebilirsin. Ama göreceksin ki bir hafta sonra, on gün sonra sen daha karlı olacaksın. Bak o vatandaşlardan sen daha karlı olacaksın. Çünkü bu hisse senedi yüzde elli daha gitse sen bir yüzde elli daha isteyeceksin. Çünkü gözün doymayacak. Bak çünkü gözün doymayacak. Çünkü aç gözlü olacaksın. Kar cebe yakışır. Bak kar, kar cebe yakışır. Bazen de Allah bereket versin demek lazım. Lütfen dikkat edin. Bu da sizlere uyarım olsun. Herkese Allah'a emanet diyorum. Herkese bol bol kazançlar diliyorum.